Bunlar konuşulacak. Bunlar konuşulmadan olmuyor. Bak yürekten söylüyorum. Ben de içindeyim. Sevmediğiniz birisi bir kötü duruma düştü. Bir yanlış duruma düştü. Yapacağımız nedir? Ne yaparız? Gördün mü bilmem neyi? Gördün mü lanet? Ben size demedim mi? Ben size demiyor muydum? Onun için sevmiyordum haini deyip bir tekme de ben vuracağım. Kendi kinimin ve öfkemin haklı çıkması için o adama bir de ben saldıracağım. Öyle yapmıyor muyuz? Sevmediğimiz adam düşmesin. Allah belasını verdi. Gördünüz mü? Sevmediğimiz adam bir yanlışa düşmesin. Ben size söylemedim mi? Bak ben haklıyım der. Öyle değil lan. Sen Müslüman falan değilsin. Ben isem benim için de söylüyorum. Ne diyor Kur'an? Kendin ve kardeşinin günahı için af dile. Allahu Ekber ya, bu din ne diyor, biz ne yapıyoruz ya? Ya bu din başka bir şey diyor diyorum size ya. Ya hocam doğru diyorsun ya. Benim kalbime bir şey oldu. Başımın üstünde yerim var. Başımın üstünde yerim var. Allah da sana kapı açacak. Yok, gene inadına ben devam ediyorum. Ben haklıyım, o zalimdir. Ben dürüstüm, o dürüst. Allahu Ekber ve lillahilhamd. Evet, Kur'an başka bir şey söylüyor. Hatta size başka bir iki örnek vereyim. Her namazda ne diyoruz? İyyâke na'budu. Bak yalnızca sana kulluk ederim değil. Ederiz. İhdine sıratal mustakim. Ya Rabbi beni değil, bizi sırat-ı mustakim üzere kıl. Bizi, bizi, bizi. Namazda bu duayı yapıyordun hani. Dürüst değilsin, samimi değilsin. Sevmediğin adamın günahı için ağlamıyor. Sevmediğin adamın günahı için af dilemiyor. Ya Rab bana verdiklerinin 10 kat fazlasının güzelliğini ona ver. Bana 1000 dert verdin, ona bir dert de ver demiyorsan, namazda bizi sırat-ı müstakim üzere sabit kıl dediğine Allah bakmaz. Bakmıyor zaten. Öyle diyorsun ama Rabbena firli ve li valideyye, Allah'ım beni, anne babamı, velil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rabbi bütün müminleri bağışla diye namazın sonunda dua ediyorduk hani. Eğer bunu dilinle yapıyor, kalbinle, aşkınla, yüreğinle istemiyorsan, Allah kalpte olanları bilir, biliniz. Sadece bir başka ayet söyleyeyim size. Meryem suresi 19. Ne olacak halimiz ya? Allah buyuruyor ki, iman eden ve salih amel işleyen, kendini ve toplumu düzeltenler ve samimi olanlar, dikkat edin ya, bana eleştiri yapın ya, bir durayım ya. Ben mi yanlış anlıyorum, ben mi yanlış okuyorum, ben mi yanlış düşünüyorum? İman eden ve salih amel işleyenler var ya. Evet buyur ya Rabbi. Allah onların kalplerinde bir sevgi yaratacak. Sevgi yaratacak. Allah onları sevecek. Allah onları sevindirecek. Allah onları birbirine sevdirecek. Niye yok?